Bilgin Olsun kanalından herkese selam. Koronavirüs pandemisi dünyaya etkisini göstermeye devam ediyor. Vatandaşlar dışarıda ve marketlerde alışveriş yaparken koronavirüs salgınından korunmak için önlemler alıyor. Peki koronavirüsü evimize almamak için neler yapmalıyız? Videomuzun devamına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi devam edelim. Bilim insanları Covid-19 salgınına ilişkin alışveriş yaptığımız malzemeleri hızlı bir şekilde balkona boşalttıktan sonra dış kısmındaki poşetleri hızlı bir şekilde çöpe atmamız gerekiyor uyarısında bulundular. En önemli hususun el hijyeni olduğunu belirten bilim insanları araştırmalara göre virüsler cansız maddeler üzerinde nispi de olsa biraz böyle bir süre yaşayabiliyorlar. Örneğin bazı kutularda 24 saat, plastik materyallerde 2-3 gün canlı kalabiliyorlar. Ama bunların canlı kalması bizi enfekte ettiği, edebileceği anlamına gelmiyor. Çünkü zaman içerisinde bunların oranları yüzeylerden hızlı bir şekilde azalıyor. 3-4 saatte bir yarılanma ömürleri vardır. Dolayısıyla hızlı bir şekilde azalıyorlar. Cansız maddeler üzerinde virüslerin havaya karışıp insanları enfekte etmediği bilinmektedir. Biz o cansız materyaller üzerinde virüsleri ellerimizle alıp sonradan el hijyeni uygulamadan elimizi ağız, burun, gözümüze götürürsek o zaman biz cansız materyaller üzerinden kendimize enfekte etmiş oluruz. Dolayısıyla bu cansız materyaller ve alışveriş malzemelerine temas ettikten sonra mutlaka iyi bir el hijyeni uygulaması gerekmektedir. El hijyeni doğru uygulandığında herhangi bir risk oluşturmamaktadır. İnsanların panik halinde ben kendimi nasıl korurum diye bazı yanlış uygulamaları var. Bunların arasında özellikle sebze ve meyvelerin çeşitli kimyasal maddelerle yıkanması söz konusu. Ancak biz biliyoruz ki eğer kimyasal maddelerle yıkama yapılırsa bu kimyasal materyaller sebze ve meyvelerin üzerinde kalır. Biz onu duruladığımızda da kimyasal maddeyi temizleyemeyiz. Dolayısıyla kimyasal maddenin vücudumuzda oluşturduğu risk virüsün riskinden çok daha fazladır. Eğer gıdalarımızı doğru bir pişirme yöntemiyle pişirirsek zaten virüs hayatta kalmayacak. Diğer pişirmeden tüketilecek sebze ve meyveleri de sirkeli suda yarım saat bekleterek ya da zaten çeşmelerde klorlu su akıyor. Tazyikli suyun altında güzelce yıkarsak virüs diye bir şey kalmayacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bize destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.